Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yazın gelmesiyle beraber muhteşem bir karnıyarık tarifi paylaştım. Eminim her hafta karnıyarık yapmak isteyeceksiniz. Gerçekten de enfes olacak. Benim de daima yapmış olduğum bir tariftir. Sizler de aynen bu şekilde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Vermiş olduğum ölçüler tam gelecektir. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Karnıyarık tarifim için toplamda iki kilogram patlıcan kullandım. İsterseniz bu malzemenin yarısıyla tabii ki de yapabilirsiniz. Öncelikle patlıcanları bol suda güzelce yıkadıktan sonra şimdi hemen kabuklarını alıcılı bir şekilde soyuyorum. Patlıcanları hiç soğuk suda veya tuzlu suda bekletmeden görmüş olduğunuz gibi çiziklerini attım ve aynen bu şekilde ortadan ikiye kestim ve biraz sonra kızartmaya başlayacağım. Benim yaz mevsiminde en çok sevdiğim yemek tariflerinden bir tanesidir. Gerçekten de muhteşem oluyor. Zaten karnıyarığı sevenler biliyor. Sevmeyenler için de özel bütün püf noktalarıyla paylaştım. Gerçekten de bu şekilde yaparsanız nefis olacak. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoda beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür ediyorum. Patlıcanları hazırladım. Şimdi hemen kızartmaya başlıyorum. Çok fazla tabii ki de kızartmayacağız. Rengi birazcık değişene kadar patlıcanlar yumuşana dek çevire çevire kızartacağım. Çok fazla yüksek ateşte olmayacak. Çok da düşük ateşte olmayacak. Bu arada ben patlıcanları kızartmak istemiyorum diyen izleyicim varsa kızartmak yerine fırına da verebilirsiniz. yüz doksan derecelik fırın ayarında ortalama otuz dakika ara ara çevirerek kızartma işlemini yapabilirsiniz. Yalnız çizme işlemini yaptıktan sonra bol miktarda ayçiçek yağı veya zeytinyağı sürdükten sonra fırına verebilirsiniz kızartmak için. Fırında da tabii ki de lezzetli oluyor ancak bu şekilde önden patlıcanları kızartarak karnıyarık yaparsanız daha da lezzetli olacaktır. yediden yetmişe herkesin çok severek yediği muhteşem bir yemek tarifidir. Misafir sofralarında çok güzel yakışıyor. Misafirlerinize de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu arada içine koyacağım kıymayı ben daha önceden hazırlamıştım ve videosunda hatırlarsanız yayınlamıştım. Derin dondurucuya kıyma nasıl konulur diye bir video hazırlamıştım. Kavurarak koyma yöntemiyle. Biraz sonra sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Gerçekten de bu tarz yemeklerde hazırlamış olduğum kıyma çok işime yarıyor ve işlemleri de hızlandırıyor. Aynı zamanda yemeğe de lezzet katıyor. Biraz sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız.
Karnıyarık tarifim için derin dondurucuya daha önceden koymuş olduğum kavrulmuş kıymayı koyacağım. Bu kıymayı ben nasıl derin dondurucuya koyduğuma dair bir video yayınlamıştım. Eğer izlemek istiyorsanız açıklamalar kısmında veya videomun sonunda bir kart gelecek. Orayı tıklayıp izleyebilirsiniz. Gerçekten de bu tarz yemek tariflerinde bu kıyma çok işe yarıyor. Çünkü pişmiş bir kıyma ee, ve gerçekten de çok lezzetli. Ben çiğ kıyma derin dondurucuya hiç koymam. Çünkü çiğ kıyma bekledikçe lezzetini de kaybediyor. Ama bu tarz yemek tariflerinde gerçekten de çok işe yarıyor. Eğer elinizde böyle daha önceden hazırlamış olduğunuz bir kıyma yoksa hiç fark etmez. Şimdi hemen soğanı kavuruyorum. Soğan kavrulduktan sonra yan tarafta siz çiğ kıymayı kendi yağında hiç yağ koymadan kavurup biraz sonra kavrulacak olan soğanın içerisine ilave edebilirsiniz. Patlıcanı kızartmış olduğum tavada bir miktar yağ kalmıştı ve ardından da iki baş ince ince doğramış olduğum soğanları ilave ettim. Soğanlar kavrulduktan sonra daha önce derin dondurucuya koymuş olduğum kıymaları ilave ettim. Dediğim gibi eğer elinizde böyle bir kıyma yoksa yan tarafta kendi yağında hiç yağ koymadan kendi yağında kavurmuş olduğunuz kıymayı kavrulan soğanların üstüne ilave ederek bundan sonraki bütün işlemlerin aynısını yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Baharatlarını da ilave ettikten sonra hemen ocağın altını kapatacağım. Çünkü kıyma da pişmişti zaten. Gerçekten de bu şekilde derin dondurucuya kıyma koyarsanız bu tarz yemeklerinizde size büyük kolaylık ve de lezzet sağlayacaktır. Bu tarifi de daha önceden kanalımda yayınlamıştım. Oradan ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. İç malzemesini sadece dakikalar içerisinde hazırladım. Şimdi ben patlıcanların içlerini bol miktarda kıymayla doldurup hemen pişmesi için fırına vereceğim.
Domateslerini diziyorum. Bu arada fırında açtım. yüz doksan derecede şu anda fırın ısınıyor. Biraz sonra fırına vereceğim. yüz doksan derecelik fırın ayarında ortalama otuz beş veya kırk dakikanın içerisinde yemek tam olarak pişecektir. Patlıcanları artık hazırladım. iki yemek kaşığı domates salçasının üstüne toplamda iki su bardağı soğuk su ilavesi yaptım ve karıştırdım. Şimdi hemen tepsiye döküp pişmesi için hemen patlıcanları fırına vereceğim. Sadece dakikalar içerisinde hazırlamış olduğum tepsiyi şimdi hemen fırına vereceğim. yüz doksan derecelik fırın ayarında ortalama otuz beş veya kırk beş dakikanın içerisinde pişecektir. Ve artık yemek hazır. Gerçekten de nefis oldu. Lezzetiyle dilleri destan olacak nefis bir yemek tarifi. Yazın bol bol yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten de her gün yesem bıkmayacağım bir ana yemek tarifidir. Sizler de eğer bu şekilde hazırlarsanız hem çok lezzetli olacak hem de yapımı çok kolay olacak.
Bu lezzetli ana yemek tarifini sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Dinlendikçe lezzetini artıracak nefis bir yemek tarifidir. Misafirlerinize de güvenle bu tarifimi yapabilirsiniz. Yiyen herkes eminim çok beğenecek. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.